Ukrayna Karpatlarından, Tutsan'dan herkese merhaba. Bulunduğum yer bir doğa harikası. Ama aynı zamanda yalnız Ukrayna'nın değil, Doğu Avrupa'nın da en ilginç yerlerinden biri. Arkamda gördüğünüz kayalıklar Uriç kayalıkları ve burada yüzlerce yıl boyunca bulunan kalede Avrupa'nın en eski kara gümrüklerinden biri teşkil edilmiş. Neden derseniz şu an bu bölge nasıl Karpatlar'da bir geçiş noktasıysa o zaman da tuz kervanlarının Karpat Dağları'nı Ukrayna tarafından, bugün Ukrayna tarafından geçip Batı Avrupa'ya doğru açılan kapısıymış. Bunu tespit eden bazı o günün dönemin gümrük muhafaza memurları diyelim. Ama tabii ki bugünküden çok farklı gümrük muhafaza memurları. Burada bir kale inşa etmişler ve geçen kervanlardan kervandaki toplam mal değerinin %10'unu vergi olarak almışlar. 9. yüzyıla dayanıyor buradaki Tutsan'ın kurulumu. Buradaki ilk yerleşkeler, ilk yerleşimler. Şöyle Karpatları da gösterelim. Aynı zamanda kaleyi de daha yakından görelim. Tabii kalenin kalıntıları var. Yeniden restore edilme çalışmaları söz konusu. Tutsan eski Slav dillerinde Ukraynaca'da Tutstan, yani burada kal anlamına geliyor. Buraya yerleşen o savaşçılar, o muhafızlar dediğim gibi bir nevi deli dumru vergisi diyelim. Gelen geçen kervanların güvenliğini sağlamak koşuluyla burada bir vergi sistemi kurmuşlar. Tuz dedik. Tabii tuzun önemini şu an belki çoğumuz algılayamıyoruz ama tuz özellikle tarihte, Orta Çağ'da, ilk çağda çok önemli bir emtia. Öyle ki Osmanlı'dan da değil mi tarih kitaplarına bahsederken tuzla gümrük gelirleri diye başlar Osmanlı'nın gelirleri. Roma İmparatorluğu zamanında da sonradan Avrupa'da ortaya çıkan birçok devlette de tuz çok önemli bir madde olmuş. Ukrayna'nın yine en eski işletmesidir. Drohobıç'taki tuz madenleri. 1250 yılına tarihlenir kuruluşu. Daha önce bununla ilgili de bir paylaşım yapmıştım. Dikkatli izleyicilerim, takipçimi hatırlarlar. Tam 771 yılında yaşında, işte bu 771 yaşındaki o tuz ocaklarında çıkan tuzlar buradan, şurada şu an onu da anlatacağım neden burada olduğumuzu. Şurada bir start noktası görüyorsunuz. İşte bu start noktasının geçtiği yerden Orta ve Doğu Avrupa'daki alıcılara gidermiş.
Tuz o kadar önemli ki salary sözcüğü bugün İngilizce'de, yani ücret, maaş anlamına gelen salary sözcüğü de Almanca'da der Soldat yani asker, Rusça'da yine soldat, İngilizce'de soldier diye nitelendirilen sözcüklerin de saldare yani tuz vermekten eski Latince'de ya da salarium sözcüğünden geldiği de ifade edilir. Tabii tarihsel olarak bunların ispatı şu an için zor ama böyle bir hipotez, öyle bir iddia var. Dolayısıyla geçmişte tuz madenlerini koruyan insanlar asker olarak nitelendiriyorlar. Asker ismi oradan geliyor. Aynı şekilde o insanlara verilen ücret de salary sözcüğüne dönüşüyor bugünkü İngilizce'de. Tuz deyip geçmemek lazım. Dediğim gibi bugün itibariyle Ukrayna'da sürekli olarak çalışan en eski işletme olan 771 yaşındaki Drogobiç tuz madenleri ki öncesi de var. Burada elde edilen tuzlar Avrupa'ya işte bu Ukrayna Karpatları'nın Beskit bölgesinden sevk edilmiş. Şimdi çağımıza dönelim. Niye buradayız? Tabii Ukrayna'daki en başarılı şirketlerimizin başında gelen şirketlerimizden biri olan Onur Grup bu bölgedeki yolları da inşa ediyor. Ve geçen yıl Tour de Onur adlı, inşallah bir gün Giro d'Italia veya Tour de France'a da dönüşür, bir bisiklet yarışması tertipliyor. Bu yılda 320 sporcu katılacak. 5 ayrı ülkeden uluslararası bir hüviyette olan bir yarışma. Ve bölgenin böyle enteresan, ilginç yerlerini şu an bisikletli arkadaşlar da geçiyorlar, tercih ediyorlar. Evet, bu yılki yarışın startı da bu Tustan'dan, yani burada kaldan başlıyor. Şimdi bölgede restorasyon çalışmaları devam ediliyor. Eski eskizlere, eski anlatımlara uygun olarak bu ahşap taşkale bu kayalıklarda, Uruç kayalıklarında inşa edilecek. Aynı şekilde şurada gördüğünüz standların arkasında da bir müze ve tarihi köy inşaatı olacak. Yine Orta Çağ hayatının canlandırılan bir takım festivaller de düzenlenecek. Burada ufak bir pazar kurulmuş. Pazarda Karpat bölgesinin köylülerinin el emeği, göz nuru ürünleri sergileniyor. Müşterilerden alıcı bekliyorlar. Tabii ahşap işçiliği burada önemlidir. Ahşap bir takım hediyelikler görüyorsunuz. Yine Karpatların o müthiş doğasında, florasında meydana gelen müthiş ballar vardır. Balları görüyoruz. Bazı yemek standları da sağlı sollu görüyorsunuz. Tabii müthiş bir çiçek, ağaç kokusu var. Tabii bunu tarif etmek mümkün değil.
Yani yıllardır böyle 18 senedir bu Ukrayna, Doğu Avrupa gider gelirim. Hala böyle yeni yerler görmek insanı çok mutlu ediyor. TRT belgeselde izlemiş olduğumuz Kosiv şehri vardır. Ufak bir kasabadır. Ivano-Frankovsk'ta yine Ukrayna Karpatları'nda. Oranın o meşhur Hutsul peynirleri vardır. Onlara ait bir tezgah görüyoruz. Hutsullara ait bir tezgah görüyoruz. Peynirlerini sergiliyorlar. Yine dağ otlarından görüyorsunuz bir takım özel çaylar imal edilmiş. Tahtadan eski çağlara, orta çağlara ait bir takım savaş araç gereçleri. Bunlar bu bölgenin kendi imkanlarıyla yaptığı, el işi yaptıkları hediyelik eşyalar ya da tüketim eşyaları. Birazdan da alışverişimizi yapacağız. Evet, çok canlı bir ortam var. Çok güzel bir ortam var. Emre Bey. Evet, Emre Karaahmetoğlu da Organizasyon Komitesi Başkanı.
Merhaba Burak Bey. Teşekkürler geldiğiniz için. Teşekkür ettiğiniz için.
Hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel, sağlıklı, hoş bir yarış olsun geçen seneki gibi.
Evet. Her sene üstüne katarak koyarak koyarak gidiyoruz.
Koyarak koyarak gidiyoruz. Bravo.
Teşekkürler.
Kolay gelsin, başarılar. Evet. Böyle tarihi bir yer. Doğa harikası bir yer. Bu tarihi doğa harikası bir yerle de bisiklet sporu birleşiyor. Böyle Türk firmalarımızın da bulundukları ülkelere ya sadece ticari olarak, ekonomik olarak, iktisadi olarak bir değer katmaları değil, bu şekilde bu anlamda değer katmaları da hakikaten önemli. Geçtiğimiz senenin start noktası Polonya, Slovakya, Ukrayna sınırının sıfır noktasıydı. Yaklaşık 700 metreydi sınıra. Ukrayna milli takımın biatlon tesisleriydi. Bu sene de çok ilginç böyle güzel bir yer bulmuşlar. Tuzdan bahsettik, Tutsan'dan bahsettik. Avrupa'nın en eski kara gümrüklerinden birinden bahsettik. Bisiklet sporundan bahsettik. Türk firmalarımızdan bahsettik. Hakikaten birbiriyle ilgili güzel de bir gündem oldu. Yani şu tabii bir ay sonra buralar daha da güzel olacaktır. Bu arada bisikletler idmanlarını yapıyorlar. Yarım saat sonra yarış da başlayacak. Ukrayna Karpatlarını mutlaka görün derim. Çok yakında yine her türlü sağlık sorununa iyi geldiği iddia edilen, tabii her türlü sağlık sorununa iyi gelemiyordur belki ama birçok sağlık sorununa iyi geldiği bilinen, yalnız yine Ukrayna'nın değil, eski Sovyet coğrafyasının en meşhur kaplıcaların, ılıcalarının da olduğunu söyleyelim.
Evet, Uriç kayalıklarıyla Doğu Avrupa'nın en eski kara gümrüğüyle yayınımıza veda edelim. Tutsan'dan herkese güzel bir gün diliyorum.